İstanbul'umuz için hem de Çekmeköy'ümüz için mücadele vermiş. Yine ilçe başkanım, Cumhur İttifakımızın, Milliyetçi Hareket Partimizin, yine Büyük Birlik ve Yeniden Refah Partimizin ilçe başkanları, kıymetli muhtarlarımız, Çekmeköylü kardeşlerim, hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii buradan Çekmeköy'ümüzün 21 mahallesindeki tüm kardeşlerimize, oradaki annelerimize, babalarımıza, evlatlarımıza selamlarımızı, hürmetlerimizi gönderiyoruz ve sizlere liderimiz, genel başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını, sevgilerini, hürmetlerini iletiyorum. Evet, bugün Çekmeköy'deyiz. Anadolu yakasında Sayın Başkanım da ifade etti. Çekmeköy'ümüz için yine eserler diyeceğiz, hizmetler diyeceğiz. Burada işte sivil toplum örgütlerimizle, iş insanlarımızla beraber olacağız. Ardından yine gençlerimizle bir araya geleceğiz. Ve yine Cebir Meydanı'nda vatandaşlarımızla istişarelerde bulunacağız. Orada esnafımızı dinleyeceğiz ve ardından yine Çekmeköy'ün az önce Sayın Başkanımızın açıkladığı, yıllardır beklediği, bir türlü İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmadığı ama en sonunda AK Parti'mizin, Cumhurbaşkanımızın başlattığı ve hem Çekmeköy için hem de İstanbul'umuz için çok önemli olan bir kavşağın temelini atacağız. Çekmeköy'ümüzü, Yeşil Çekmeköy'ümüzü yeşille buluşturacak, yürüyüş yollarıyla buluşturacak iki tane millet bahçemizi yine Çekmeköylü kardeşlerimizle buluşturacağız. Ve tabii en önemlisi de İstanbul'umuzun dirençli hale getirilebilmesi için yine Çekmeköy'de burada site yöneticilerimiz var. Dönüşmesi gereken alanlara ilişkin de projelerimizi, müjdelerimizi kendileriyle paylaşacağız. Ben şimdiden tüm eserlerimizin Çekmeköy'e, buradaki kıymetli kardeşlerime hayırlı olmasını diliyorum. Değerli kardeşlerim, Tabii hep söylüyoruz, diyoruz ki İstanbul'da tek bir riskli yapı kalmayana dek çalışacağız, üreteceğiz, eser yapacağız. Ve bu anlayışla işte daha birkaç gün önce Sayın Cumhurbaşkanımız bayramın birinci günü İstanbul'umuza yarısı bizden kampanyasını müjdelediler. Ve bu kampanya çerçevesinde 500 bini Anadolu yakasında, 500 bini Avrupa yakasında olmak üzere küçük uydu kentler yapacağız ve buralara rezerv konutlar üreteceğiz. Ve kalan 500 bin konutu da yerinde vatandaşlarımızın rızası çerçevesinde dönüşümünü yapacağız. Ve işte rezerv konutlardaki amacımız şudur. İlçelerimizde vatandaşlarımızın yol, donatı, yeşil alanlarda kalmış mülkiyetleri var. Evi orada ama fiilen orası yol, yeşil alan, okul alanı. Vatandaşlarımıza yapmış olduğumuz rezerv konutlardan onların arazi değeri neyse o da arazi değerlerini de dikkate almak suretiyle rezerv konutlardan onlara sosyal altyapısı yapılmış, yeşil alanı yapılmış yerlerle birlikte onlarla görüşeceğiz ve vatandaşlarımızı hem kendisine hem ailesine en güzel, en sağlam, en güvenli yaşamı sunabileceğimiz projelerle onları ya takas, trampa, onlarla vatandaşımızla anlaşmak suretiyle rezerv alanlarımızı değerlendireceğiz. Yine kendi alanında dönüşemiyor ama binalar riskli ki Çekmeköy'de de böyle sitelerimiz var. Bu sitelerimize de ister yerinde isterse rezerv alanda dönüşümü teklif edeceğiz. Ve Çekmeköy için de işte %92'sini güvenli hale getirdiğimiz Çekmeköy'ümüzde kalan %8 veya 10. Bu sitelerimiz için, bu konutlarımız için de Emlak Konut TOKİ eliyle yaptığımız bir arazimiz var, projemiz var biliyorsunuz. Orada başkanım 20-25 dönüm yeter dedi. 25 dönüm, 25 bin metrekare bir rezerv alan ayıracağız. Ve bu rezerv alanda Bu rezerv alanda sitelerimizle görüşmek suretiyle vatandaşlarımızın sorunlu, problemli yerlerini onlarla görüşerek, onlarla anlaşarak isterlerse eğer rezerv alandan işte konutla takas etmek suretiyle Çekmeköy'deki o kalan %10'luk kısmın da dönüşümünü yapmak istiyoruz. Eğer vatandaşım bunu istemezse yerinde devletimiz yarısı bizden kampanyasıyla birlikte 2+1'leri 750 bin liraya, 3+1'leri 900 bin liraya TOKİ eliyle gelecek TOKİ'miz ve oradaki sitenin dönüşümüne ilişkin her türlü süreci yürütecek ve inşallah vatandaşımın bir ödemesi çıkıyorsa da kalan ödemesini 10 yıl vadeyle aylık 5625 liradan başlayan taksitle ödeyebilecek. Bu değerli arkadaşlar 100 yılın dönüşüm projesidir. İstanbul'un kurtuluş projesidir. Ve bu sayede yeni yeşil alanlar açacağız. Yeni sosyal donatı alanlar açacağız. Yollar açacağız, parklar açacağız ki işte o hep dile getirdiğimiz ulaşım sorununu, otopark sorununu da inşallah aşacak adımları atmış olacağız. Bu manada çok önemli. 26 Nisan'da başvurularımız başlıyor ve 29 Mayıs'a kadar sürecek. E-Devlet üzerinden başvurabileceksiniz ve orada herhangi bir başvuru ücreti yok. 3'te 2 çoğunluğun sağlanması kaydıyla da eğer binamız riskli ise ön incelemesini yapacağız ve gidip orada vatandaşlarımızla protokol yapmak, sözleşme yapmak suretiyle 3'te 2 çoğunluğun sağlanması, yani rızaya dayalı dönüşümü TOKİ Başkanlığımız eliyle yapacağız. Şimdiden yapacağımız 200 bin yerinde 100 binde rezerv konutlardaki dönüşümümüz, konutlarımız, evlerimiz İstanbul'umuz için, Çekmeköy'ümüz için hayırlı uğurlu olsun diyorum ben. Değerli kardeşlerim, tabii şunun altını da çizmek lazım.
Bu vizyon afet alanında kendisine tatil belgesi arayanların vizyonu değildir. Bu vizyon her işe, her esere bahane üretenlerin vizyonu da değildir. Vatandaşın metro ihtiyacı, kavşak ihtiyacı olduğunda yine bahane üretenlerin vizyonu da değildir. Bu vizyon 21 yıldır bu ülkeye hemen hemen her alanda çağ atlatan, eserleriyle, hastaneleriyle, yollarıyla, köprüleriyle, tünelleriyle, şehir hastaneleriyle, kentsel dönüşüm konutlarıyla, millet bahçeleriyle milletine hizmet götürenlerin vizyonudur. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonudur ve inşallah biz de aynı anlayışla işte eserlerimizi konuşturuyoruz. Daha bir hafta önce Anadolu yakasındayız. Hemen dibinizde Ümraniye'de İstanbul'umuzun finans merkezi olması adına 65 milyar liralık yatırımı bitirdik, tamamladık ve hizmete açtık. Burada 50 bin kardeşimiz istihdam edilecek. Yani bizim çocuklarımız çalışacak. İstanbul finansın merkezi olacak. Ve işte Anadolu yakasında bir kongre merkezimiz yok. İşte bu projenin içinde değerli arkadaşlar, Çekmeköy'deki kardeşlerimizin, Anadolu yakasındaki, İstanbul'daki tüm kardeşlerimizin bir araya geleceği organizasyonlar, seminerler verilecek bir kongre merkezine kavuştu. 2100 kişilik bir kongre merkezi var. Altına dedik ki burada otopark sorunu olmasın. 26.500 araç kapasiteli otoparkı var. Yine dedik ki buraya gelecek kardeşlerimiz güven içerisinde gelsinler. Huzur içerisinde sağlıklı yolculuk yapsınlar. Hemen altına projeden orada çalışanlar iniyorlar. Altında bir metro istasyonu koyduk. Ve bu metro istasyonuyla birlikte ister Kartal'a, ister Çekmeköy'e, nereye gitmek istiyorsa vatandaşım o metroda inecek, istifade edecek ve herhangi bir trafik yoğunluğuna da sebebiyet vermeyecek. İşte bu projeleri yapmak vizyon ister. Dert ister, dert. Dertli olacaksınız ki yollara düşeceksiniz. Ama İstanbul dışında birçok işle meşgul olursanız İstanbul'u unutursunuz. İstanbul'un sorunlarını çözemezsiniz. İstanbul bizim medeniyetimizin başkenti. Göz bebeğimiz. Her bir mahallesi, her bir mahalledeki yaşayan kardeşlerim. Ama işleri güçleri algı yönetmek. Daha 3 gün önce Sayın Başkanım anlatıyor. Ya hem kavşağı yapmıyorsun hem de gelip yapıyormuş gibi bir algı yönetmeye çalışıyorsun. Olabilir mi böyle bir şey ya? <coughs> Gelip oraya işte muhtarlarımızın da aklını çelmek adına sanki temeli atıyorlarmış gibi, o kavşağı, o projeyi yapıyorlarmış gibi algı yönetmeye çalışıyorlar. Ya ne gerek var? Senin elinden tutan mı vardı? 4 senedir. 1500 gündür bu şehri sen yönetiyorsun. Ankara'yı, İzmir'i siz yönetiyorsunuz. Yapın. Elinizden tutan mı vardı? Yapmadınız. Milleti mağdur ettiniz. Şimdi de gelip algı yönetmenin veya işte burada belediye tarafından yapılıyormuş gibi bir pozisyon oluşturmanın kimseye bir faydası yok. Vatandaşımız biliyor, milletimiz biliyor. Kimin ne yaptığını, ne yapacağını çok iyi biliyor. Ve 14 seçimdir de işte Cumhur İttifakımızdan, Cumhurbaşkanımızdan yana reyini kullanıyor. Desteğini veriyor. Allah'ın izniyle vermeye devam edecek. Tabii biz İstanbul'umuzu ne köhne yapılara ne de köhneleşmiş zihniyetlerin insafına terk etmedik, terk etmeyeceğiz. Hep biz milletimizin masasında oturacağız. Başkalarının masasında değil. Milletimizin masasında milletimizle yol yürüyeceğiz. Nerede bir derdi, nerede bir sıkıntısı varsa onun yanında olacağız. Dizinin dibinde olacağız. Afetlerde, sellerde, yangınlarda olduğu gibi. Onlara söz verip o sözlerimizi tuttuğumuz gibi aynı anlayışla çalışacağız. Aynı motivasyonla çalışacağız. Ve işte burada Çekmeköy içinde Her dakika, her saat gelişen, büyüyen bir ilçemiz. Ve İstanbul'un en önemli cazibe merkezlerinden bir tanesi. Ve Çekmeköy'ümüzü de yukarıya taşıyacak, buradaki gençlere istihdam alanları oluşturacak, buradaki amcalarımızın, ablalarımızın, yavrularımızın huzurla, güvenle yaşayacağı bir Çekmeköy'ü de belediyemizle, teşkilatımızla, vatandaşlarımızla birlikte inşa ediyoruz. Gelip boş vaatler vermiyoruz. Söylüyoruz, yapıyoruz, teslim ediyoruz. Ve bugün de yine Çekmeköy'ümüz için önemli olan Taşdelen Alemdağ Kavşak projemiz. Ve burada biliyorsunuz bu bölgelere dönüşler oldukça yoğun ve işte trafiğe baktığınızda maalesef bu yoğunluk sebebiyle de hem Çekmeköy'ümüzün içi hem de bu manada aslında İstanbul trafiği de etkileniyor. Biz bu yoğun olan trafiği ki Yeni Doğan Kavşağı'ndan yapılıyor, bu projeyle iki hat üzerinden trafik yoğunluğunu azaltarak hem zamandan hem de yakıttan tasarruf sağlamış oluyoruz. Ve ikincisi aslında bu da çok önemli. 6 Şubat'ta bir afet yaşadık. Hepimiz hüzne boğulduk. Tüm Türkiye tek yürek olduk ve mücadele verdik. İlk saatten itibaren üstüne koya koya o mücadeleyi hep birlikte verdik. Oradan ayrılmadık. İnşallah sonuna kadar da ayrılmayacağız. Ama gördük ki afet esnasında size hizmet verecek yolların sayısı ve alternatifi çok çok önemli. Eğer o yollar alternatif bir şekilde, birbirinin muadili bir şekilde olursa eğer, insanlarınızı güvenli bir şekilde o alandan çıkarabilirsiniz. Ya da vatandaşınıza ulaşabilirsiniz, yardım götürebilirsiniz. Bu manada işte buradaki ulaşım hattını, İstanbul'umuzun ulaşım hattını açık tutacak bir projedir. Yani sadece Çekmeköy'ü ilgilendirmiyor. Aynı zamanda İstanbullu kardeşlerimizin işte buradan Anadolu'ya ayrılışına ilişkin bir rahatlamayı da sağlıyor. O yüzden bu yol hakikaten bu kavşak projemiz Çekmeköy için de çok çok önemli. Peki bunun dışında ne yapıyoruz? Şimdi Alemdağ mahallemizde jandarma komutanlığımıza yeni bir kompleks yapıyoruz.
Çamlık sokağımız var. Orada belki başkanım da ifade etti. Çok modern, çok güzel yürüyüş ve bisiklet yolları yapıyoruz. İstiyoruz ki orada vatandaşımız huzur içerisinde, güven içerisinde vakit geçirsin. Ve işte o yeşil alanlarla iç içe, doğayla, ağaçlarla, kuşlarla iç içe bir nesil yetişsin. Ya gençlerimiz bizim her şeyimiz. Bütün mücadelemiz çocuklarımız için, öyle değil mi? Onlar için yapıyoruz. Onlara daha iyi bir gelecek sunabilmek için yapıyoruz. İşte tam bu noktada da İstanbul'umuzun yeşil alanını arttırmak çok çok önemli. Ve işte hedefimiz kişi başı yeşil alan miktarını 15 metrekareye çıkarmak. Bu manada Çekmeköy'ümüze iki tane millet bahçesi yapıyoruz. Ve biri değerli arkadaşlar, Çekmeköy Millet Bahçemiz toplam 100 bin metrekare ve işte oradaki kütüphanesiyle, kıraathanesiyle Emlak Konut Genel Müdürlüğümüzün yaptığı projenin bugünkü yatırım değeri 187 milyon lira. Yani 187 milyon liralık burada Çekmeköylü kardeşlerimizin rahat içerisinde, huzur içerisinde yaşayacağı, çocuklarımızın, gençlerimizin burada spor yapabileceği, eğlenebileceği bir mekanı biz Çekmeköy Belediye'mizle birlikte vatandaşlarımıza kazandırıyoruz. Ve inşallah projemizi de yıl sonu bitirip Çekmeköy'e, Çekmeköylü kardeşlerimize armağan edeceğiz. Bu İnşallah bugün de ilk fidanımızı, yapım süreci başladı ama ilk fidanımızı hep birlikte dikeceğiz. Bu coşkuya katılacağız. Yine İller Bankamızla birlikte belediyemizin hemen karşısında az önce başkanım da ifade ettiği bir kapalı otopark, meydan ve yine orada da işte vatandaşlarımızın, amcalarımızın vakit geçireceği bir alanı Çekmeköy'e kazandırıyoruz. Bir taraftan da orada otopark problemini çözecek bir projeyi, kaç araçlıktı başkanım? 400 araçlık bir projeyi Çekmeköy'ümüze kazandırıyoruz. Bu da Çekmeköy'ün bu manada ihtiyaçlarını giderecek bir proje. İnşallah bu projelerimizin sayısını, miktarını biz arttırmaya devam edeceğiz. İşte değerli arkadaşlar, aslında 14 Mayıs seçimlerinde Biraz önce benim anlatmaya çalıştığım hem Çekmeköy'de hem İstanbul'umuzun 39 ilçesinde hem de 81 ilimizdeki eserlerle, projelerle ülkemize ilişkin tek bir projesi, tek bir vaadi olmayanların yarışı olacaktır, seçimi olacaktır. 14 Mayıs'ta İstanbul'umuz finansın merkezi olsun, üretsin, ihraç etsin, her alanda kendine yetsin, yerli milli savunma sanayiyle, teknolojisiyle, enerjisiyle, üretimiyle yerli ve milli olsun. Buradaki çocuklarımız, gençlerimiz geleceğe umutla baksın diyenlerle ne gerek var üretmeye, yurt dışından ithal ederiz. TOGG yerli değilmiş. TCG Anadolu gemisi ne ihtiyaç var? Biz insansız hava araçlarının üretimini gözden geçireceğiz, durduracağız. Doğuda, Güneydoğu'da, Cudi'de, Şırnak'ta bu mücadeleye ne gerek var? Böyle bir mücadele yapmaya gerek yok diyenlerle işte bu ülke büyüsün, gelişsin diyenlerin inşallah seçimi olacaktır. Biz Çekmeköy'ümüze güveniyoruz, inanıyoruz ve inşallah Çekmeköy Türkiye yüzyılını 14 Mayıs sabahı başlatacak ve 15 Mayıs'ta da işte aynı anlayışla eserlerimiz yükselmeye, yatırımlarımız yapılmaya devam edecek. Ve bu manada liderimiz, genel başkanımız, hep söylüyorum ben bakın, burada iş insanlarısınız. Şirketiniz var. Site yönetiyorsunuz. Belediye yönetiyorsunuz. Bir yönetim anlayışına baktığınızda bir şirkette en liyakatli insan kimse ona yönetimi verirsiniz, değil mi? Bir genel müdür atarsınız, CEO atarsınız ve o da yönetir. Biz böyle gördük yani ben yıllardır çalışıyorum. Masanın iki tarafında da oldum. Burada bilir arkadaşlar. Saha mühendisinden başladım. İki tarafta da hamdolsun millete hizmet ettim. Şimdi ya bir işi yönetirken tek ses çıkacak. 7 tane patronun olduğu bir şirket yönetilebilir mi arkadaşlar? Orada karar alınabilir mi? Oradan proje, eser çıkar mı? 7 kardeş bir araya gelsin. Emin olun onlar anlaşamaz. Siz böyle bırakın şirket yönetmeyi, ülke yönetmeyi, bakkalı idare edemezsiniz, bakkalı. Şimdi işte kalkıp hala boş vaatler veriyorlar. Ama milletimizin bu boş vaatlere artık karnı tok. Boş vaatlerle bir şey olmadığını çok iyi biliyorlar. İnşallah biz İstanbul'umuza, ülkemize güveniyoruz. Ve 14 Mayıs'ta da Çekmeköy üzerine düşeni yapacaktır, öyle mi? Evet, şimdi orada bir abimiz alkışlamıyor, tamam mı? Şimdi bir tane düşündü olabilir. Yok, şimdi tartıyor işte, bazı vatandaşlarımız karar verecek. Şöyle bir tane yine abimiz böyle Kartal Orhantepe'de, örnek olsun diye anlatıyorum. Kızmış, niye kızdıysa. Ya anlamamış bizim anlattığımızı ya da tam belki beklentisi karşılanamadı. Gittik, orada dinledik. Abicim nedir senin işte sorunun, problemin? Ya işte konuşmuyor. Tamam. Dedim ki ya söyle. Yok ben söylemem işte, yapmadınız ya, şöyle oldu. Dedim seni alkışlatacağım. Tamam. Ondan sonra neyse anlattık. Ona müjdelerimizi verdik. Beklediğinin ne olduğunu biliyoruz. Çünkü oraya kadar gitmişiz. Yapılması gerekeni görmüşüz. O hizmeti ona götürmüşüz ve götüreceğimizi de biliyor. İşin sonunda alkışladı. Allah senden razı olsun dedi. Bizim işte tek amacımız ne biliyor musunuz? Milletin duasını almak. Milletin hayır duasını almak. 21 yıldır bunu yapıyoruz. Bundan sonra da Allah'ın izniyle bunu yapmaya devam edeceğiz. Milletimizin duasını alacağız, desteklerini alacağız. Ben hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hepinizin desteklerini bekliyorum. 14 Mayıs seçimleri çok kritik. Hepimiz çalışacağız, koşturacağız ve ülkemize, geleceğimize, çocuklarımıza daha güzel bir Türkiye bırakacağız diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.